Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Canım istedi şimdi açmak da adamlar gelip gelip duruyor. Biraz şu Nita'yı öldürelim. Tamam. El Primo bir de Poco çok kolay. Tamam. Birincisi gitti. Birinciyiz. Şimdi savaş topu oynayacağız. Savaş topuna girelim. İlk şunları bir açalım. Tamam. Savaş topu oynayacağız. Hadi. Biraz oynayalım. Karşı takımın her şeyi çok kötü. Yok be. Edgar öldürse. Doğdum. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Hadi. Hepsini öldürdüm lan. Özel gücümle. Bir tur daha oynayalım. Hadi bakalım. Karşı takım bu. Poco geldi. Ama biz bunları alırız. Yeah. Gol.
Let's do this.
Tamam, yine yendik ki. Bir gol ben attım. Bir tane de Allah attı. Oo, çok olmuş video. Şunları açalım. Videoyu kapatacağım. Hadi sizin için bir tur daha oynayacağım. Sizin için bir daha oynayacağım. Ama savaş topu oynayacağım.
Hayır, nasıl oluyor? Ateş etmez. Olur mu? Ateş etmez. Ne? Çekeceğiz diye. İnşallah alırız bu maçı. Özel bir şey oldu. Ama alırız alırız. Sıkıntı yok. At. Emir 6-47 gol attı. Artık buraya kadar video olsun. Görüşürüz. Yeter bu kadar.